Burası köylük yer Elif Hanım. Bizim adımız ne olacak?
Hı. Necip Bey'in adının geçtiği yerde sizi kimse bilmez Remziye Hanım.
Ama kız da bizim kızımız Hikmet Hanım.
Kız sizin kızınız olabilir Remziye abla. Ama bu konak da bizim konağımız.
Allah razı olsun Elif Hanım. Ama biz ne yaptık da bu kız bizim yüzümüzü yere eğdirdi? Gül gibi baktık. Yediği önünde, yemediği ardında.
Hiç kimse bu konakta yaşayan bir genç kızı kendi rızası olmadan evlendiremez Remziye abla.
Aa, ne evlendirmesi Elif Hanım? Yok öyle bir şey. İftira.
Hiç boşuna inkar etme lütfen. Fatma'ya fikrini bile sormadan Haceli'ye vermeye çalıştığınızı biliyorum. Allah aşkına hangi devirde yaşıyoruz? Hem siz bu konağın çatısının altında böyle bir şey yapmaya nasıl cesaret edersiniz? Babam bir duyarsa.
Yok öyle bir şey Elif Hanım, vallahi yok. Öyle Haceli ile anası haber göndermişler. Görücü gelelim diye. Yoksa vereceğimizden değil. Verimkar değiliz yani. Sonra yazık zaten Haceli kardeşini kaybetti. O iş öyle kaldı. Bizim kimseyi zorla evlendirdiğimiz falan yok. Kızım Fatma. Sen de bir şey söylesene Elif Hanım'a. Öyle değil mi?
Onun bir şey demesine gerek yok. Yalnız siz şunu sakın unutmayın. Yasalara göre hiçbir genç kız zorla evlendirilemez. Bu büyük bir suçtur. Neyse ki ülkemizde cehaletin karşısında yasalar var. Ama yasalardan öte bizim vicdanımız var Remziye abla.
Fatma, sen de yorulmuşsundur. Hadi geç odana dinlen biraz. Hadi, siz de işinizin başına.
Yeter! İkimiz de birbirimizi çok iyi biliriz Kahya. Bana yalan söyleyip durma.
Beyim ben yalan...
Sana Fatma'nın kılına bile zarar gelmeyecek dedim mi demedim mi?
Dedin beyim.
E o zaman ne yapmaya çalışıyorsun be adam? Bir de gizli saklı iş yaptığında haberimiz olmayacağını mı zannediyorsun? Hı? Necip Bey'in konağında kızları zor evlendiriyorlar diye adımızı mı çıkaracaksın Kahya?
Haşa beyim.
Kes! Seni son kez uyarıyorum. Bir daha Fatma'ya eziyet ettiğini duyarsam hesabını sorarım. Anladın mı beni Kahya? Çık. Ha, unutmadan. Şu Haceli'nin kardeşinin cenazesi için arabaya hazırlan. Malum. Köylü kısmı düğünde de, cenazede de başında bey görmeyince gönül koyar.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anil Hakim. İnneke leminel murselin ala sıratın müstakim.
Aman üryan geldim, yine üryan giderim. Üryan geldim, yine üryan giderim de ölmemeye de fermanım mı var efendim?
Can alıcı gelmiş canım almaya, benim can vermeye de dermanım mı var efendim oy, oy, oy. Can alıcı gelmiş canım almaya, benim can vermeye de dermanım mı var efendim ey, ey, ey. Canım efendim oy oy oy. Ah aman, bu dünyanın hesabını bizden isterler. Ah, bu dünyanın hesabını bizden isterler de, onun için el çekti veliler efendim uyu. Harami var neyde korku verirler. Benim ipek yüklü kervanım mı var efendim uyu, uyu, uyu.